İsmim Serap Yıldız, dikiş öğretmenliği yapıyorum. Yenisahra Ataevi'nde görev alıyorum. Halk eğitim görevlendirmesiyle geldim. Daha önce on sekiz yıl kurumsal bir firmada yönetici olarak çalıştım. Daha sonra emekli oldum. Emekli olduktan sonra iki bin dokuz yılından itibaren de evde boş kalmamak, biraz işte hobi edinmek, kendimi oyalamak için başladığım bu süreçte profesyonel yardım alarak birkaç kursa gittim. Kurslarda edindiğim bilgilerle yavaş yavaş bir şeyleri dönüştürmeye, gerçekleştirmeye başladım. Tabii bu bende çok büyük bir aşk, çok büyük bir heves uyandırdı. Ben burada doğdum, burada büyüdüm. Bu mahalleyi çok seviyorum. Dolayısıyla da ara ara ziyaretlerimde Yenisahra Ataevi ile tanıştım. Ataşehir Belediyesi'nin böyle bir hizmeti olduğunu gördüm. Açıkçası çok umutlandım. Kendi adıma çok sevindim. Burada hocalarımızla eğitim alarak, onlarla çalışarak kendimi daha da geliştirdim. Geçen sene Nisan ayından sonra belli sınavlara çalışmaya başladım. İşte belgelerimi sırasıyla almaya başladım. Her aldığım belgeyle kendime olan güvenim, işime olan hislerim, duygularım daha da arttı. Dolayısıyla bunun güzel bir süreç olduğuna karar verip durmadım, devam ettim ve en son usta öğreticilik seviyesine kadar geldim. Bu sene de kursunda eğitim aldığım, burada birlikte eğitim gördüğüm arkadaşlarımla usta öğretici olarak, hocaları olarak görev yapmaya başladım. Çok mutluyum kendi adıma. Bütçeme katkı sağlıyorum. Heveslerimi, isteklerimi, arzularımı gerçekleştiriyorum. Eğitmeyi, öğretmeyi çok seviyorum. Dolayısıyla da benim için inanılmaz bir hayallerimi gerçekleştirmek diyelim buna. Ben herkesin de bu işi gönül veren, gerçekten isteyenlerin gerçekleştirebileceğini düşünüyorum. Nasıl ki benim önümdeki hocalarım bana bu konuda destek verdilerse ben de yeni yüzler, yeni hocalar, yeni öğretmenler yetiştirmeyi çok istiyorum. Bu konuda hevesi olan, arzusu olan herkese yardımcı olacağımı da içtenlikle düşünüyorum. Biz hanımlara bu fırsatı veren, bu imkanı sağlayan en başta tabii ki Başkanımız Onursal Adıgüzel'e ve bütün öğrencilerime, hepsine çok teşekkür ediyorum. Herkese hayatta dilediği gibi mutlu, mesut yaşayabileceği bir ortamda güzel şeyler üreterek yaşamayı da diliyorum.